Merhaba arkadaşlar, ben Ankebut. Bu videomda sizlere Kule, Paragon veya Buruk Boynuz ölümsüz kompunu anlatacağım. Şimdi bu kombo anlatmamın sebebi arkadaşlar, malumunuz herkeste işte ne bileyim Nicholas, Sir Nicholas ya da Savaş Dökümcüsü ya da insan yiyen olmuyor. İşte elinize gelebilecek nadir karakterlerden takım yapabilir misiniz, yapamaz mısınız diye arayanlar çok oluyor. Yapabilir miyiz, yapamaz mıyız diye. Elinize bir tane kule varsa ya da bir tane Sir Nicholas varsa bunun yanına ikinci bir ölümsüzlük veren ya da hasar blok veren bir karakter bulamıyorsanız bunu kafa parçalayanla da yapabilirsiniz. Paragon'la da yapabilirsiniz. Buruk boynuzla da yapabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bu videomda sizlere Paragonlu veya buruk boynuzlu kompozisyon nasıl yapılır onu anlatacağım. Şimdi hızlarımızdan başlayalım. Hızlarımız 245-247 aralığında bir karakter, 186-188 hız aralığında bir karakter, 175-184 hız aralığında bir karakter, 175-177 hız aralığında ve 171-174 hız aralığında bir karakterimiz olacak. Şimdi en hızlı karakterimiz bizim kule olacak malum. Alan birden önce hasar bloklama atacak bizim. 186-188 hız aralığındaki karakterimiz Kıyamet Rahibi ya da alternatif herhangi bir temizleyici olması lazım. Çünkü Buruk Boynuz ya da Paragon üzerine debuff aldığında, stun aldığında, sersemletme aldığında bunu temizlemesi gerekiyor. 171-174 hız aralığındaki en yavaş karakterimiz bizim Paragon ya da Buruk Boynuz olacak arkadaşlar. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. Bu kompozisyon yavaş kafa parçalayan kule kompozisyonunun aynısı, yani devşirme hali. Dönelim tekrar konumuza. 175-184 hız aralığındaki karakterimiz DPS karakterimiz, zehircimiz. Yine 175-177 aralığındaki karakterimiz de DPS karakterimiz arkadaşlar. Şuradan da beceri sıralamalarına bakabilirsiniz. Ben burada zaten anlattım ama siz yine de buradan da kabusa nasıl vurmanız gerekiyor, ultra kabusa nasıl vurmanız gerekiyor, bu şekilde tıklayarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Resim açılsın, hep beraber bakalım. Şimdi biz ultra kabusa vuracağız öncelikle. Şurada bizim buruk boynuzumuzun yerine biz Paragon kullanacağız. Aynı şey zaten, fark etmiyor. Şimdi kulemizde hiç delay yapmadan, yani erteleme yapmadan direkt hasar bloklama basacağız birinci turda. Sonra boss bize saldıracak. Ardından Kıyamet Rahibimiz en hızlı olduğu için diğerlerinin arasında o başlayacak. O turda zaten takımın üzerinde tamamen hasar bloklama olacak. Stun turunda en son bizim Paragon'umuz saldıracak ve Öldürülmez buff'ı atacak. Sonra boss stun'ı atacak sersemletmeyi. Sersemletmeden sonra da rahibimiz ilk başlayacak ve sersemletmeyi silecek arkadaşlar. Mantık tam olarak bu. Kompozisyon tam olarak 6. turda oturuyor. O yüzden ilk 6 tur takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi tekrar dönelim. Burada da zaten Ultra Kabus'a Paragon'la nasıl vurmanız gerektiğini, Buruk boynuz varsa nasıl oynamanız gerektiğini burada anlattım bu şekilde. Kabus'a da yine aynı şekilde anlattım arkadaşlar. Ultra Kabus'a baktık. Bir de Kabus'a bakalım. Kabus'u da göstereyim de ondan sonra oyunumuzdaki videomuza geçelim. Şimdi Kabus'ta da eğer yine biz burada Buruk Boynuz yerine Paragon kullanacağız. Şimdi ilk turda kule ile bir tur delay yapacağız arkadaşlar. Yani bir tur delay yapmamızın sebebi burada kulenin ilk 3 turda 3 tur saldırıyor olması. Yani burada da komp 6. turda yine oturuyor. 6. tura kadar kulemiz maalesef tam manasıyla oturmuş olmuyor. 3 tur demişim, 4 tur yanlış söylemişim. Şimdi burada ya özür dilerim, pardon. 3. turda oturuyormuş. Ben şurada görmemişim. Şeyle Kıyamet Rahibiyle karıştırdım renkleri. Burada kulemiz 3. turda tamamen oturmuş oluyor arkadaşlar kabusta. Şimdi biz burada buruk boynuzla hani şeyde Ultra kabusta stun turuna kadar bekliyorduk. Burada da yine stun turuna kadar bekleyeceğiz. Ama buruk boynuz kendisine 2 tur ölümsüz attığı için stun turuna kadar beklememize de gerek yok. Zaten alan 2'den önce buruk boynuz saldırmış olacak. 2 tur üzerinde öldürülmez de şeyi buff'ı kalmış olacak arkadaşlar, avantajı. Yine aynı şekilde burada da bu kompozisyonumuzda da Kıyamet Rahibimiz ilk başladığı için stunları silecek ama kabusa vurarken ne ya, yanlış söylüyorum. Arada böyle aksaklık olur arkadaşlar, kusura bakmayın. Vurarken diye devam edeyim tekrar. Kulemizin stun almaması gerekiyor arkadaşlar. Özellikle buna dikkat ediyoruz. Kulemizin stun almaması için de kulemize HP kasmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani kulemizin maksimum HP'sinin en az güzel hasarlar çıkarabilmeniz için 50k üzeri olması gerekiyor. 50k üzeri kulede HP olduğu sürece lider yapmazsanız kuleye kolay kolay stun gelmez arkadaşlar. Renk dönmediği sürece.
Şimdi kompozisyonumuzu bu şekilde anlattık buradan. Şimdi gelelim oyunda nasıl oynamanız gerekiyor ve oyundaki hızlarımız ne olacak ona bakalım arkadaşlar. Şimdi takımımız Rahip, Esrarlı, Kule, Paragon ve Peri'ydi arkadaşlar. Şimdi hızlarımıza bakalım. Rahibimizde 183 hızımız var. Kulemizde niye gelmiyor kule? Kulemizde 251 hızımız var. Yalnız bu kompozisyon şu an kabusa göre ayarlı olduğu için bu 245-247 aralığında yaparsanız bu kulenin hızını hem kabusa hem ultra kabusa kalıntı değiştirmeden vurabilirsiniz arkadaşlar. Bu Yılmaz abinin hesabı. Kendisi bu şekilde ayarlamış. Bu şekilde oynuyor. Ultra kabus için. Kabusa da kalıntı değiştirmek zorunda kalmış. Esrarlı'nın 175 hızı var. Paragon'umuzun 172 hızı var yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Perimizin de 176 idi sanırım. Evet, 176 hızı var. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi Ultra Kabus'ta renkte nasıl oynamamız gerekiyor? Eğer takımda Paragon varsa direkt otomatik arkadaşlar. Paragon'la eğer ultra kabusa başlıyorsak direkt otomatik olarak salabiliriz. Burada size birkaç bir şey göstereceğim. O yüzden buraları hızlandırmıyorum. Bakın Paragon'un ölümsüzlük atma önceliklerinden bahsedeyim size. Paragon'un ölümsüz atma önceliği liderden başlar arkadaşlar. Önce lidere ölümsüz atar. Sonraki öncelik maksimum HP'si en düşük olan karakterdir Paragon'un. Yani eğer boss, clan boss hasar verdiğinde kimin HP'si daha çok düşerse, şu HP barı kimin daha çok düşerse Paragon ona ölümsüz atar liderden sonra. Üçüncü öncelikte yani HP'ler de eşitse stun'ı en çok çeken karaktere atar ölümsüz arkadaşlar. Bunu unutmayın. O yüzden liderinizi de ona göre seçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesela Paragon kendini ölümsüz atacak burada. Hemen bakalım. Teyit edelim. Gördüğünüz gibi kendini ölümsüz attı. Bir sonraki turda Rahip ölümsüz atacak. Hep birlikte bakalım isterseniz. Bekleyelim bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi rahibi ölümsüz attı arkadaşlar. Yani Paragon'un böyle bir mekaniği var. Bunu belki bilmeyenler vardır aranızda. Liderlerinizi seçerken ona göre lider seçimi yaparsanız eğer stun kesinlikle şaşmaz arkadaşlar. Ona göre devam eder. Bu arada boss'umuzun rengi yeşil olduğu için zaten takımdaki tek kırmızı rahip var. Yani sürekli rahibe atıyor stun'ı. Bu şekilde de devam ediyor. Bu arada bu takımın herhangi bir renk sorunu yok. Bilginiz olsun. Yani her renkte bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde işler bu kompozisyon. Bu kompozisyonun bu şekilde işlemesinin sebebi de arkadaşlar rahipteki hız aralığı. Normalde mesela şurada göstereyim, mesela Ultra Kabus'ta hazır yeri gelmişken. Şimdi şurada rahibimizin şu 4. turda alan 2'den sonra şurada dönüş metresi tamamen dolmuş oluyor ve ilk başlıyor. Ama 7. turdan itibaren burada dönüş metrede tam dolum olmuyor. Yanlış hatırlamıyorsam %97'de kalıyor olması lazım. O %3'lük kısım hız azaltma işliyor. Ancak rahipte hız aralığı olduğu için geniş bir hız aralığı var rahibin. Bu hız aralığında bu dönüş metre %3'lük dönüş metre işlese dahi hız azaltma debuff'ı rahibin turunun kaymasını sağlayamıyor, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Rahibin hız aralığı geniş olduğu için hızı kompozisyon kaymıyor arkadaşlar. Böyle de bir ek bilgi vermiş olalım size ve tekrar oyunumuza dönelim. Bu şimdi arkadaşlar zaten kompozisyonumuz oturdu. Ben şimdi buraları hızlıca geçeyim. Video sonunda tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Ultra Kabus hasarımız 24K 24DK, özür diliyorum, 24DK çıktı. Şimdi eğer Buruk boynuz varsa bir de buruk boynuz da deneyelim bakalım. Buruk boynuz var demişti yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle mahzen dahil sıralayalım. Buruk boynuzumuz varmış. Evet. Buruk boynuzumuzun hızına bakalım tekrar. 106. Hayır. Buruk boynuz henüz yapılmamış. Her neyse. O zaman bir de kabusa saldıralım. Şimdi arkadaşlar kabusta nasıl vurulacağını göstereceğim ama öncesinde şu kulenin hızını ayarlamamız gerekiyor. Çünkü 251 hız kuleye kabusta çok fazla. Bunun 241'e kadar düşmesi lazım sanırım. Kalkan değiş demişti Yılmaz abi bana. Hemen ona bakalım. Alt istatistiği hız olan kalkanlara bakalım. 8 çıktığı zaman ne kalıyor? 243'e düşüyor sanırım. Yok ya, 243'e düşüyor. Evet, 243'e düşüyor. Doğru. Tamam. Evet, tamam. Şimdi kabusa da saldıralım bakalım. Şimdi arkadaşlar kabusa da söylemiştim. Kuleyle bir kere düz vurup otomatiğe alıyoruz. Paragon takımda ise 50 tur sonra tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kabus hasarımız da 27.6 DK çıktı. Şimdi arkadaşlar kompozisyonu anlatırken kulenin hızından bahsetmiştim. Şimdi diyeceksiniz ki neden sitede farklı, oyunda farklı gösterdin hızları. Şimdi bu hesap Yılmaz abinin hesabı. Yılmaz abi kuleyi bu şekilde kullanıyormuş. Yani ultra kabusta farklı kalıntı, kabusta farklı kalıntı takarak kullanıyormuş. Siz benim sitede gösterdiğim gibi hız aralıklarında ayarlarsanız eğer 245-247 hız aralığında ayarlarsanız kalıntı değiştirme sorununuz olmadan O hız aralığında 245-247 aralığında hem ultra kabusta hem de kabusta kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu alt bilgiyi de vermiş olalım. Bu videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Elinde Paragon ya da Buruk Boynuz bulunanlar kulenin yanında veya Nikolas'ın yanında bu kompozisyonu yaparak kendilerini, hesaplarını geliştirebilirler arkadaşlar. Bu arada eğer hesabınızda Nikolas var ise stun'ın kaymaması için yem dışındaki karakterlerin daha fazla can yenilemiş olduklarından emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Nikolas'ta hasar bloklama yok. Tüm takım alan 2'den sonra %1 HP'ye iniyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.